Allah kahretsin! Kahretsin!
Ne yapıyorsun sen ya? Hadi dur. Ya ne yapıyorsun? Bir sakin ol, bir kendine gel ya.
Ben sakinim.
Sakin misin? Bu mu sakin halin? Sen dün bir kadını öldürmeye kalkıştın, farkında mısın? Öfkeden gözlerin dönmüş, bak kendine gel artık.
Berçin, bana karışacak son kişi sensin. Çekil önümden. Bir işe yaramıyorsun, engel olma.
Yanılıyorsun. Bir işe yaramadığım konusunda yanılıyorsun Fatih. Çünkü seni amacına ulaştıracak olan kişi benim.
Berçin, kandırma kendini. Senin bana bir faydan olmaz.
Öyle mi? Peki ya Ozan'dan hamileysem?
Ne?
Duydun işte. Ozan'dan hamileyim ben.
Nasıl yani? Ne hamileliği?
Ya duydun işte. Burada Ozan'ın bebeği var.
Bana bak. Bu hamilelik numaraları er ya da geç ortaya çıkar. Saçma sapan bir oyuna kalkışma.
Ya ne oyunu ya, saçmalama. Al bak. Hamileyim işte.
Peki kimden bu çocuk?
Ne demek kimden? Kulaklarınla duydun işte. Ozan'dan hamileyim ben.
Tamam da nasıl bu kadar emin olabiliyorsun? Onu anlamıyorum. Yani sonuçta biz de beraber bir gece geçirdik ya. Hani belki benden de değil başka üçüncü birinden olabilir. Yani nasıl bir hayat yaşadığını bilmiyorum ama.
Bana bak. Ben Ozan'dan hamileyim. Önce Ozan'a söyleyeceğim bunu, sonra herkes bilecek. Terbiyesiz.